Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bizi soracak olursanız çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün Aslan Burcu diyeceğiz arkadaşlar. Aslan Burcu Şubat ayı tarot açılımı. Ee, sevgili aslanlar, Şubat ayında seni neler bekliyor? Neler yaşayabilirsin? Nelerle karşılaşabilirsin? Kolektife bir bakım arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ee, sevgili aslanlar, yükseleni aslan, güneş burcu aslan, ay burcu aslan olan arkadaşım. Her biriniz niyetime dahilsiniz. Sadece tek e, istediğim kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlarım. Bütün abonelerim niyetlerime dahil. E, Aslan Burcu alttaki kart da güneş kartı çıktı. Tekrar karıştırayım. Ee, tek şartımız abone olmanız. Bütün abonelerim niyetlerime dahil. Abonelik ücretsizdir. Süper teşekkürden kanalımıza maddi yardım yapmak isteyen arkadaşlarım olursa o yardımlar da sokak hayvanlarına gidecek ve bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan yayınlayacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haydi bakalım aslanlar, niyet edin. Kanalımıza abone olun ve bir bakalım bakalım. Şubat ayında sizi neler bekliyormuş Aslan Burcu. İmparatoriçe ve Asa ikilisi. Ee, bakın arkadaşlar, sevgili aslanlar diyor ki ertelediğin bir konu var. Ertelediğin bir konuda e, acil harekete geçmen gerekiyor. Gerekecek yani bir şeyler sana sebep olacak. Acil bir şekilde harekete geçeceksin. Yeni bir döngü, yeni bir dönem başlayacak senin için dedi. Bu dönem bana birazcık evet bu para ikilisi kartıyla, para kralı kartıyla e, maddiyatla alakalı olduğunu söyledi. İşle alakalı bir durumun olabilir. Bir haber, haberin gelmesinin üzerine, bir bilgi akışının üzerine hızlıca yola koyulabilirsin. Kesinlikle Aslan Burcu'm, kesinlikle bu durum maddiyatla alakalı. Kılıç Kralı'nı da verdi ve ölüm ve yeniden doğuş kartı. Aslan Burcu bir döngü bitiyor. Bir döngünün sonuna geliyorsun. Maddiyatla alakalı çok güzel bir yükselişin var. İkilemde kaldığın ve ertelediğin bir konuyla alakalı bir haber alıyorsun ve Şubat ayında hızlıca, hızlıca bir yere, bir yola ya da bir amacına doğru gidiyorsun. Sana gelen bilgi dahilinde yola koyulacaksın. Bir kişiden bir destek alacaksın. Bir yeni dönem başlıyor senin için Aslan Burcu. Çok güzel geldi. Yeni bir dönem başlıyor dedi. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Kupa dokuzlusu. Kupa altılısı. Kılıç şövalyesi. Asa dokuzlusu. Bazı kartlar da gelmek istemiyor.
Savaş arabası. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Öncelikle burada diyor ki geçmişten gelen bir kişi var. Bak kupa altılısı. Nostaljik bir durumdan bahseder. Aklının, hislerinin, duygularının, kalbinin geçmişte kalmasından bahseder. Geçmişe dair bir isteğin varsa kupa dokuzlusu bunun gerçekleşeceğini söyler. Bir beklentin olabilir, bir haber bekliyor olabilirsin, bir olayın gerçekleşmesini bekliyor olabilirsin. Geçmişe dair bir şey harekete geçiyor, gün yüzüne çıkıyor. Geçmişteki bir insan da olabilir bu. Ve senin e, hırslı olduğun, belki zamanında hırs yaptığın bir konu. Şu anda kararlı gözüküyorsun Aslan Burcu. Hani mesela bu geçmişten gelen bir kişidir. Sen şu an diyorsun ki hayır o defteri kapattım diyor olabilirsin kendi içinden. Ama burada diyor ki sana acaba dedirtecek, e, ikilemde bırakacak bir kişi bu. Yani geldiğinde acaba diyebilirsin tekrardan dedi. Ki diyeceksin Ermiş kartıyla diyor ki birazcık e, birazcık kendi içine çekileceksin. E, birazcık böyle kendinden ayrılacaksın. Ruhun bedeninden ayrılır ya, bu kişinin gelişi seni gerçekten şaşırtıyor. Seni gerçekten ikilemde bırakacak. Bulunduğun yerde mi kalmalısın? Ona doğru bir adım mı atmalısın? Acabaların olacak. Ama asa almusu e, sanki başka bir çıkış yok. Sanki yolun yönün ona gidiyormuş gibi söyledi arkadaşım. Şubat ayında bu konuda bir gelişme yaşayacaksın dedi. Devam ediyorum Aslan Burcu'm. Güneş kartı bak destenin altında gelmişti. Deste içinde yine çıktı. Bolluk berekettir aziz kartı. Sevgili aslanlar, şimdi burada diyor ki çabaladığım bir konu var. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Uğraştığım bir konu var. Bu işin olur, aşkın olur, hane halkı olur, çocuğun olur. Yani burada bana net bir şey söylemiyor ama diyor ki çok uğraştığın, emek verdiğin, ite kalka yoluna sokmaya çalıştığın bir konuda gerçekten bir bolluk, bereket, bir enerji, bir mutluluk geliyor senin üzerine. Aziz kartı da diyor ki bir denge yakalıyorsun hayatına istinaden. Bu içinde bulunduğun sorunlara istinaden bir denge yakalıyorsun ve güç kartı. Evet, bu durum e, senin e, aleyhine olacak. Bu durum senin güçlenmene sebep olacak dedi. Ve e, bir kart daha alacağım. Evet. Şimdi burada arkadaşlarım Bakın burada diyor ki bir kişi var. Seni enerjisiyle sömüren, belki ilişkine çomak sokan, belki yoluna taş koyan. Şimdi burada direkt aşk olarak alamayacağım ben ama aşk da olabilir, senin sosyal hayatında da olabilir. Yoluna engel olmaya çalışan, olmak için mücadele eden bir kişi var. Ama diyor ki o kişiyle olan savaşında arada bir rekabet, arada bir gövde gösterisi olabilir, fikir gösterisi de olabilir. Hani kendini ispat etmeye çalışan bir kişi sana karşı özellikle cephe almış ve burada diyor ki bu konuda sen kazanıyorsun. Bir başarı, bir liderlik, bir kutlama, bir eğlence söz konusu. O mevzu her neyse, aşktır ya da iştir, o mevzu her neyse senin bir zaferin söz konusu Aslan Burcu'm. Ee, ve gerçekten o kutlamanın içine gireceksin dedi. Devam edelim aslanlar. İki kart birden. Asa dörtlüsü. Bak yine bir kutlama ve ay kartı. Bakalım. Şimdi burada arkadaşlarım bakın diyor ki bazı korkuların var ve bu korkularınla yüzleşmen gerekiyor. Ee, bu korkuların bir kişiye dair olabilir, çocuğuna dair olabilir, eşine dair, sevdiğine dair, ailene dair olabilir ama diyor ki bu korkularınla da yüzleşmen gerekiyor. İşin içinde bilmediğin bazı gizemler var. Ee, aslında bu gizemleri bilsen bu kadar korkmayacaksın, endişe etmeyeceksin. Tarafını belli edeceksin, yolunu çizeceksin. Ama bu gizemleri bilmemek seni belirsizlik içerisinde, sıkıntı içerisine sokuyor dedi. Ama o konuyla alakalı Asa dörtlüsü kartı bana diyor ki önümüzdeki süreçte bir aydınlanma yaşayacaksın. O konuyla alakalı yolun açılacak dedi. Ve e, bir iletişim kartı arkadaşlar. Bakın e, şimdi burada yine bana tam net olarak aşk anlamında bir şey vermedi ama e, diyor ki maddiyat da olabilir. Bak para kraliçesi bu maddiyat da olabilir, kupa onlusu bu aşk da olabilir. Şimdi kolektife bir bakım arkadaşlar. Kupa onlusu geldiyse zaten maddi manevi her türlü mutluluk demektir. Ama para kraliçesi de senin çalışkan olduğunu ve e, emeklerinin karşılığını alacağını ve burada asa sekizlisi tam ortada geldi. Hangi konuda haber bekliyorsan o konuda bir iletişim, o konuda bir gelişme, o konuda bir haber, kapıda bekleyen, seni kapıda bekleyen bir haber var. Geldi gelmek üzere olan bir haber var. Bu haberi alıyorsun. Gerçekten ya bu haber maddiyatla alakalı hane halkı olarak bir kutlama yapıyorsunuz, ya bu haber e, aşkla alakalı e, bir kutlama yine yapıyorsun, kupa üçlüsü. Ama maddi manada da bir yükseliş söz konusu olacak. Ama Şubat ayında beklediğin konuda bir haber, bak iki kutlama kartı birden. Beklediğin bir haberle yüzün gülecek Aslan Burcu'm. Devam edelim. Kupası.
Kılıç ikilisi. Azize. Şimdi arkadaşlar bakın bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım diyor ki bir yol ayrımına gelmiş olabilirsin. Fikirlerin, kararların karşı tarafla çatışıyor olabilir. İkilemde kalıyor olabilirsin. Ya da kandırıldığını, aldatıldığını hissediyor olabilirsin. Burada diyor ki sen e, bitirmen gerekeni bitirmiyorsun. Yani senin sırtına yük olmasına rağmen hala aynı yükü sırtında taşımaya devam ediyorsun. Bu bir ilişki de olabilir, bu bir arkadaşlık da olabilir ama o kişinin gerçek yüzünü göreceksin dedi. Ee, hani sana çörme takmaya çalışan, e, sana sanki yokmuşsun gibi davranan kişiyle alakalı e, ya da bu yoksunluk duygusunu yaşatan kişiyle alakalı bir yol ayrımına gelebilirsin Şubat ayında Aslan Burcu'm. Ve sonrasında diyor ki merak etme, bir sevgi kapında bekliyor zaten. Ya bir yönün var belli, çok da acısını çekmeyeceksin ya da e, sana sevgiyle destek olacak birileri olacak hayatında. Yeni bir başlangıç var senin için. Büyük bir başarının yanında yeni bir başlangıç. Diyor ki seçim yaptın ama yanlış seçim yaptın. Yanlış seçimlerini yapmasaydın bugün yaptığın seçimlerin doğru olduğunu anlamayacaktın. O yüzden lütfen geçmişe takılı kalma. Bak hayatın dizginleri senin elinde Aslan Burcu. Geçmişe takılı kalma, yoluna bak, yönüne bak, önüne bak. Geçmişi geçmişte bırak. Geçmişin negatif enerjisini de geçmişte bırakırsan şifalanacağın bir sürece giriyorsun dedi. Devam edelim. Bir sıra daha alacağım. Para altılısı. İki yönlü bir bolluk var arkadaşlar burada. Hmm, sen ilerlemek istiyorsun. Hani e, evet Asa Kralı da geldi. Sen ilerlemek istiyorsun. Bir yol kat etmek istiyorsun. Bir amacına ulaşmak istiyorsun. Burada diyor ki alma verme dengesi içinde birisi sana yardım ediyor. Birisi sana yardım ediyor. Sen de ona yardım ediyorsun. Bak bu böyle olacak. Karşılıklı bir durum olacak. Ona, sana ondan yardım gelecek ama sen de ona yardım edeceksin. Yani bir konuda <clears throat> karşılıklı bir memnuniyet durumu söz konusu olacak. Evet, Kupa Kralı, Asa Kralı diyor ki sen lider pozisyonuna geleceksin ama karşıdaki de lider pozisyonunda ve ikinizin de bu yine bana alma verme dengesinden bahsetti burada iki kartla. Diyor ki sen ona lazım olanı veriyorsun, o sana lazım olanı getiriyor dedi arkadaşım. Yani bir destek durumu söz konusu ve bununla beraber Asa Prensi tamamen kapatıyorsun. Bütün eski defterleri kapatıyorsun. Yeni bir yola ilerliyorsun arkadaşım. Yeni bir döngü içine giriyorsun.
Omuzunda e, seni dibe çeken, şimdi sevgili aslanlar, seni dibe çeken, seni sömüren, e, seni yolundan etmeye çalışan, senin enerjini bitiren bazı insanlar var. Burada diyor ki bir kenarda bırak onları lütfen. Bir kenarda bırakman gerekiyor zaten ve bırakacaksın. Sana faydası olmayan, sana fayda sağlamayan her şey yerinde kalacak. Ve e, bazı şeyler var böyle, bazı enerjiler var seni dibe çekmeye çalışan. Bak iki negatif kartın burada, gerisi olumlu. Diyor ki ne olursa olsun başaramayacaklar. Çünkü bir uzman desteği alıyorsun. Para sekizlisi gerçekten maddi anlamda ciddi ciddi bir yükselişinin olacağını gösteriyor bana. Evet sevgili Aslan Burcu'm, peki Şubat ayı açılımımızda Şubat ayı için ben ne yapmalıyım diye niyet alalım. Şimdi buraya kadar abone olmayan arkadaşlarım, sizler de abone olup niyetime dahil olmayı unutmayın lütfen. Haydi bakalım ben ne yapmalıyım diyelim. Aydınlatılmış yol dedi. Senin seçtiğin bir yol olacak dedim ya, hayatın dizginleri senin eline veriliyor. Seçimi sen yapacaksın. Ve senin seçtiğin yol senin için en doğru, en hayırlı, en güzel, en aydınlık yol olacak. Kararlarından vazgeçme, başkalarından akıl alırken buna dikkat et. Lütfen öncelik olarak kendine bak. Yani öncelik olan sensin dedi. Şubat ayında bakın arkadaşım, burada diyor ki bir sevgi var. Ortada bir sevgi var. Gerçek bir aşk var ama burada diyor ki kendi sevgini bir tartar mısın önce? Kendi kalbini bir tartar mısın? Neden? Karşındaki insan acaba beni gerçekten seviyor mu diye düşünüyor olabilirsin şu an. Buradaki kartın cevabı bana ne biliyor musun? Düşündüğün sorunun cevabını bulmak için önce kendi kalbine bak. Acaba sen her şeyde aşkı görüyor musun? Her şeyde seviyorum dediğin insanı görüyor musun? Yanlış bir adım atarken karşındaki seviyorum dediğin insanın varlığını hissedebiliyor musun? Eğer ki sen her şeyde aşkı görüyorsan sen gerçek aşkı bulmuşsun demektir. Eğer sen de böyleyse karşındakinde de böyle demektir dedi. Ve e, kendini böyle hapsetmişsin bazı duygulara. Burada diyor ki işte o hapis durumundan, o negatifliklerden kurtulmaya çalış, kendini arındırmaya çalış dedi. Ee, bir destek var sana arkadaşım Şubat ayında, ciddi bir destek. O desteğin yanı sıra ilahi bir güç de var. Yani duaların kabul oluyor olabilir. O evrede, o dönemde olabilirsin. Mucizelerle karşılaşabilirsin ki inşallah da öyle olsun sevgili abonelerim. Ve diyor ki işte bu destekle gerçekten o kadar güzel parlayacaksın ki saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtıyorsun dedi Aslan Burcu'm. Yani yıldızının parlayacağı bir süreç olacak senin için. Evet sevgili aslanlar, kolektife bir bakım lütfen, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Beğendiyseniz bir beğeni atmayı unutmayın ve lütfen güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.